Merhaba hanımlar, Spontane İşler kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere domatesli pilav tarifiyle geldim. Ayrıntılara geçmeden önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Bütün malzemelerimiz hazırsa başlayalım. İlk olarak yağımızın içerisine doğradığımız soğanlarımızı atıp güzelce kavuralım. Kavurduğumuz soğanlarımızın üzerine domates konservemizi ekleyelim. Domates konservemiz de kaynara çıktıktan sonra içerisine bir adet et suyu bulyonu atalım. Bir tatlı kaşığı salça, karabiber, tuz ve son olarak pul biberimizi de ekledikten sonra bütün malzemeleri birbirine karıştıralım. Bütün malzemeler birbirine karıştıktan sonra üzerine 2 su bardağı bulgurumuzu ekleyelim. Suyumuzu eklemezden önce bulgurumuzu 3-4 dakika boyunca kavuralım.
Kavurduğumuz bulgurun üzerine 4 su bardağı suyumuzu ekleyelim. Son bir kez karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. Suyumuz kaynara çıktıktan sonra ocağın altını kısalım. Evet, domatesli pilavımız hazır hanımlar. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.